Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün size PizzaTower tanıtım videosu çekeceğim. Neden burada olduğumun sebebi çünkü arkadaşlar ben bu oyunu birazcık sizi sıkmamak için birazcık oynadım. Çünkü çok şeydi işte. Ne desem. Arkadaşlar oyun sizin canınızı çok sıkacak derecedeydi. Yani o tabi PizzaTower hayranları şey demesin şimdi. Ne canınızı sıkacak dereceydi. O anlamda canınızı sıkacak değil yani. Ben oyunu birazcık oynayayım yoksa siz sıkılırsınız. Çünkü ben oyunu tam bilmiyordum. Birazcık geliştim. Arkadaşlar şimdi diyor ki hızlı hızlı koşun, şey yapın. Space'e basın filan falan filan. Ha arkadaşlar bakın çok iyiymiş. Arkadaşlar dur yapayım orayı. Gerçek oyuna başlayacağız şimdi. Gerçek oyuna birazdan başlayacağız. Şu an biz eğitim aşamasındayız. Arkadaşlar yapmam gerekeni buldum ama bu çok zorlayıcı bir hareket. Sizin desteklerinizle belki yapabilirim. Hadi bu videoya şimdi like atın ve destek. Arkadaşlar tabii o YouTuber'lardan değilim. Şimdi eğitim aşamasını geçmişe benziyorum. Yani artık bu eğitim değildir. Sizi de yormak istemiyorum. O yüzden ben kendimi geliştirdim arkadaşlar ama boş boş konuşuyorum. Şimdi acı çekerek konuşacağım. Neden? Çünkü seyirciler bunu ister. Ben de... Arkadaşlar ha anladım. Hızlı koşmaya başladığımda alta basacağım. Yok yukarı mı basacağım yoksa? Evet yukarıymış. Pardon arkadaşlar. Yarım saattir sizi yoruyorum yanlış tuşa basa basa. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu öğrendim artık. Yani artık bu oyunu bilemeyecek derecede değilim. Video öncesinde çok oynadım bu oyunu.
Ne diyor? Koş şey yap. Tabii o bizden sorulur. Ne yapacağım? Ha, bunu mu vuracağım? Buna mı vuracağım? Buna vura vura. Abi. Abi git. Abi git. Abi git git. Hey, abo. Abi ben şuraya mı götürmeliyim? Vurmalı mıyım abi oraya? Abi sen de... Abi sen de saçmalık yapma. Lütfen git şuraya. Abi. Abi sen de. Aa, oldu oldu oldu. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bilen var mı? Yani sizi burada yormak istemiyorum. Ha, ne diyor? X diyor. X. Ha, X. X. Aa, X. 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 Yukarı mı atacağım? Tamam, X'miş. Abo. Bu adamla işimiz zor biraz. Aa, oluyordu. Abi, pardon. Abi pardon. X'leyeceğim seni şimdi. Şimdi X. X'ledim adamı. Aa arkadaşlar. Benim bildiğim üzere zamanlı bir şey var burada işte. Koşacağız. Sanırım bunu toplu. Sanırım birazdan oyun bitecek şuna vurduktan sonra. Bir sonraki aşamaya geçeceğiz sanırım. X. Obo. Arkadaşlar zamanımız ki sınırlı. Sınırlı. Yürü yürü. Of, ben böyle koşarsam burayı asla bitiremem. Arkadaşlar. Niye bu stresteyken koşamıyor mu? Ben onu stres. Ben de stresteyim bu oyun yüzünden. Ama stresimi belli etmiyorum. Abo ne oldu? Ne yaptım arkadaşlar? Rastgele tuş. Rastgele tuş. Mecbur böyle geçeceğim ben.
Arkadaş in, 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 çık, çık, çık. Evet. Tamam. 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 Evet arkadaşlar, ilk boss'u bitirdik. Şimdi ikinci boss zamanı. Hızlı zamanım yok. Çünkü eğer zaman yetiştiremezsem oyunu bitirmek zorunda kalırım. Arkadaşlar. Aa, böyle fırlatabiliyor muyuz? O zaman çok iyi. Tabii siz şimdi söylemeyin. Zaten fırlatmayı biz öncekinde görmedik mi? Ben farklı bir şey diyorum. Yani fırlatarak onu kırabiliyorduk. Arkadaşlar ben rastgele tuşlara basmanın kralıyım valla. Rastgele tuşlara basarak bu oyun geçilir. Yani bu oyunu geçmenin başka yolu yok. Klavye sesi. John. Ayıp ediyorsun taş. Taş kardeş, ayıp ediyorsun. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki şimdi. Abo arkadaşlar. Şimdi hiç durmayan vekeler. Hepsi yeter. Abu, abuket. Abi şimdi hoş mu bu yaptığınız? Hoş mu? Şimdi hoş mu? Aa, merdivenden çıkılabiliyormuş. Hoş mu bu yaptığınız? Aa, sen de git, sen de. D puanımız D'ymiş şu an. Bu puanı nasıl yükseltiriz? Tabii ki D alarak. D daha iyi oynayarak. Bu da selah. Ha, daha iyi oynayarak değil. Hasar almayarak ve puan kazanarak. Ben de puan kazanayım biraz. Zaman skoru var mı acaba? Uygun zamanda. Aa, şu an. Arkadaşlar bu oyun böyle geçilir. Aa, tamam. Burada çakladık. Aa, burada da çakladık. Arkadaşlar süperin dolmuş bu adamın. Bu adamın süperi varmış bir de. Süper! Süperi varsa bu bizim için nedir? Süper bir heyecandır. Arkadaşlar. Arkadaşlar onu kurtarmadım. Hiç uğraşamam şimdi onunla. Zamanım zaten kısıtlı.
Arkadaşlar şimdi şu yokuşu geçeyim mi, ondan sonra pizza. Arkadaşlar. Rastgele tuşlar. Arkadaşlar zamanım kısıtlı. 10. dakikada videoyu bitirmeliyim. Ama belki birkaç dakika uzatabilirim ama ona yaklaşık bir dakikada bitirmeliyim yani. <gasps> Hadi abi 10. dakikada yer Danger'a geldik. Bu adama yumruk verin. Hadi bir hızlı bitirebiliriz. Arkadaşlar şimdi hızlı Burak zamanı. Burak, hızın Burak zamanı. Hızlı Buraklayalım. Hızları Buraklayalım. Arkadaşlar 2 dakika süremiz var. 2 dakika videoyu uzatabilirim yani. Bu da demek oluyor ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay ben B almışım, kötü değil. Yani az önce D'ydi ben baktığımda. Ben baktığımda D'ydi en son. D'den B'ye... Oo. İşte bu yüzden böyle oyunlar insanı sinir ediyor. Cuphead vesaire. Oho, al yandaki adamın yüzünü ben göremiyorum kayıt simgesi yüzünden ama siz görüyorsunuz. Zaten videonun tekrarını izlerim. Sanırım dilini çıkartmış görünüyor. Hızlıca bitireceğim arkadaşlar. Bir dakika daha uzatabilirim videoyu ama bir dakikadan sonra mecbur kapatmak zorundayım. Bak yeni şey bile açılmış. Zaten boss'un gitmesine bir dakika kaldı. Bir dakikada uzatmana sorun değildir. Arkadaşlar yandaki kişi kim? Aa arkadaşlar video bitmek üzere. Pizza Boss da burada ve videomuz bitmiştir. B almışım. Oh diyor. Arkadaşlar şimdi videomu bitireceğim. Hadi arkadaşlar. Dur, bu sahne bitsin, bitiriyorum. Şimdi ne almışız? Şey. Hadi arkadaşlar. Bir sonraki 30 dolarımız oldu. Hadi hakkı helal işte o herhangi bir söz. Hadi bay bay.